Selamlar.
Aa, merhaba, ben Alim.
Ben de Bilge. Biz Review Bros.
Evet, Review Bros olarak yine karşınızdayız. Bugün e, bambaşka bir e, review'la karşınıza geleceğiz. Çünkü alışılagelmiş unboxlama veya işte ne bileyim e, özellikle çok gencin bilgisayar dünyasına kendini kaptırmışlığı ve e, insanların artık çizgi karakterlerden uzaklaşıp, yani gerçekten hikayesi olan, story'si olan şeylerden uzaklaşıp saçma sapan e, ne bileyim Android, ondan sonra iOS gibi cihazlardaki gündelik yaratılmış karakterlerin üzerine düşmüşler falan. Bugün aslında bir filmden bahsedeceğiz ama bugün e, Ninja Kaplumbağaların remake'inin ikincisini tanıtacağız.
Out of the Shadows.
Evet.
Onu izledik. Ee, şöyle söyleyeyim. Biz doksanlar çocuklarıyız yani. Burada gördüğünüz gibi bu oyuncaklar bizim çocukluğumuzdan kalma. Ninja Kaplumbağaların retro figürleri.
Aynen.
Yani buradan göreceğiniz gibi biz Ninja Kaplumbağaları seviyoruz ve doksanlarda bütün filmleri, çizgi filmleri, çizgi romanlarını çok okumadım ben hani. Yalan söylemiyorum. Hepsini izledik. E, filmlerini, çizgi filmlerini.
Evet.
Remake birincisini izledik. Çok beğenmedik. Çok da bizi böyle şey yapmadan aslında çok heyecanlandırdı beni ama çok sevmedim hani.
Ya bir, şimdi bir ilk filmde şöyle bir durum vardı. Aslında bunu birçok e, kesim de biliyordur. Çünkü nereden baksanız e, aradan birkaç sene geçmiştir. dört beş sene geçmiştir herhalde ilk filmin şey yapalım. dört, ne kadar oldu?
üç sene falan geçti galiba.
üç sene mi? üç sene falan geçmiş.
Aha.
Yani işte bana o kadar şey ki yani gerçekten aklımdan silinmiş dört beş sene dedim yani o derece. E, <laughs> tamamen yok olmuş ya.
O berbat film.
Çok kötü çünkü gerçekten kötü yani. Mesela ilk izlediğimde gördüğüm şey şuydu. O ürkütücü İzbandut dev gibi e, karakterlerin o, yani şu figürleri görüyorsunuz ne kadar şirin ve ne kadar aslında işimizi heyecanlandırıyor.
Çirkin
Tamamen uzak, korkutan, ürküten bir hale büründürmüşler ya Ninja Kaplumbağaları.
iki metre boyunda çirkin.
İki <laughs> insanlar ufacık falan kalmış yanında.
<laughs> Hele Splinter nasıldı oğlum? Ben acayip korkunçtu yani. İğrenç, leş fareydi ya bildiğin.
Aynen. <laughs> Çok korkunç.
Bu arada yani ikinci filmde şöyle bir şey oldu.
Çok korkunç.
İkinci filmde bize ne sözünü verdiler? Sevdiğiniz eski retro hava olacak dediler.
Hı.
Sonra bir mesela Krang, e, Rocksteady Bebop mesela birinci filmde yoktu. Birinci filmde villain Shredder'dı ama garip bir Shredder'dı yani.
Tabii.
Robot Shredder'dı. Bir tuhaftı.
Yani çok saçma sapan bir şeydi aslında. Bir ilk filmden hiç bahsetmek bile istemiyorum. Gerçekten büyük bir hayal kırıklığı.
Aynen. Direkt girelim mi o zaman Out of Shadows'u?
Yani Out of Shadows'a girelim.
Düşüncelerimizi anlatalım.
Ha, Out of Shadows'ta şöyle bir şey var. En azından gerçekten ee, hani şeyden falan bahsetmek istemiyorum.
Aha.
Onu sen daha detaylı olarak değinirsin. İşte Michael Bay'in gençlik kuşağımızı nasıl içine ettiği.
Evet.
İşte bütün e, O retro karakterleri alıp teknolojiye büründürüp saçma sapan bir hale getirdiğini, ruhsuz, solid bir hale getirmiş gerçekten.
Of, Michael Bay. Ruhsuz mesela. Ruhsuz ya. Evet.
Ee, onu falan bir kenara bırakıyorum. Ninja Kaplumbağalar Remake iki.
Out of the Shadows.
Aynen.
<laughs>
Out of the Shadows.
Nasıl bir film abi? Sen ne, nasıldı? Biz şimdi filmi izledik bir kere.
Hiç değilse.
Biz yani bu biraz geç bir review.
Evet.
Çünkü sinemaya gidemedik. Kaçırdık. Ee, aslında üç boyutlu falan izlesek güzel olabilirdi. Ee, ben de filmin sonra işte e, Blu-ray'in çıkmasını bekledik.
Ya tabii ki çok daha güzel olurdu üç boyutlu izlesek.
İşte Blu-ray'i satın aldıktan sonra ben Alim'i bekledim birlikte izlemek için falan filan derken kısmet bugünmüş.
Aynen.
Filmi izledik. Ee, aslında kısa bir film. Ee, fena değil.
Oldukça kısa bir film. Oldukça.
Benim filmle ilgili düşüncem şu: ilk yarısı çok eğlenceliydi. Hani çok sevdim. Ben Krang'i görünce oha dedim yani. Tamam.
<laughs> Yani en azından bakın gerçekten e, bu kötü karakter tiplemeleri e, özellikle bu heroic filmlerde şöyle bir şeydir.
Film olmuş. Krang iyi, sağlam.
Geçmişten, yani geçmişe yönelik bir karakterse bu. Geçmişteki dünyanızın e, hayallerini süsleyen, ne bileyim vazgeçemediğiniz çocukluğunuzun anılarını barındıran o e, filmlerden alıyorsa veya işte çizgi filmlerden, romanlardan, çizgi romanlardan alıyorsa ne kadar o özgünlük içerin, içeriğinden ayrılmamış, kopmamış halde olursa o kadar kendini sevdirir.
Çocukluğumuzun anıları.
Ama bu filmde de aslında ilk başta o hissi veriyor.
Bu film nasıldı peki?
Gerçekten çünkü bir, bir sürü e, ikonu kullanıyorlar. Çizgi romanlardaki işte Casey Jones var.
Casey Jones var. Rocksteady Bebop.
Karakter Rocksteady Bebop değindiğin gibi. Ondan sonra ne bileyim Shredder birazcık daha e, tra- evet birazcık daha traditional bir hale bürünmüş.
Shredder olmuş.
Birazcık daha geleneksel Shredder'a yönelme olmuş sanki. Ama aynı zamanda şöyle bir şey de var. E, bir soğukluk devam ediyor. Hani o dediğin soğukluk, o ruhsuzluk, o solidlik maalesef devam ediyor.
Ruhsuzluk.
Ama e, bir kere en büyük hata e, April O'Neil gibi bir karakterin gidip de e, seksi, ikonik bir figürden, yani bakın e, Megan Fox çok alaka bence.
Of. <laughs>
Çünkü birincisi kızıl bile değil.
April kızıl değil mi abi? Kızıl olmuş.
Ya e, madem böyle bir yönelim, ha, madem böyle bir yönelime giriyorsun, işte ne bileyim çizgi filmdeki havayı yaratmaya çalışıyorsun.
Biz onu kızıl gördük. Kızıl olmalı yani.
O zaman bir kere en başta o oyuncuyu değiştirme, değiştir. Yani Alicia Witt mesela çok mükemmel. Bence gerçekten o bu filme çok yakışırdı.
O filme yakışırdı aynen.
Çok yakışırdı gerçekten. Hem gerçekten doğal kızıl en basiti ve ya birebir resmen April ya.
April. Oha ya. Adeta April.
Aynen. April O'Neil yani.
Adeta April yani. Ya bir de şey var filmde abi. O da beni çok rahatsız etti. Ninja Kaplumbağalar hala çirkin. O bir. İkincisi zaten filmdeki saçmalıklar çok fazla. Zaten hani Ninja, Kap Ninja Kaplumbağa da bir şey saçma ama film içinde saçmalığın içinde de saçmalık olması iyi değildi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O teknolojik ürün şeyleri sevmiyorum. Drone'u falan çok itici buldum ben. İlk filmde de sanırım Donatello'nun kafasında GoPro vardı. Şimdi drone koymuşlar herife. Bir de o yani drone'u bu herifler nereden aldı, nasıl aldı?
Tabii.
Bir de bir, bir- yani bilmiyorum, ben de sevmedim ya abi oraları.
Yani biz kıyaslamayı farkındaysanız ya şey üzerine yapıyoruz. E, çizgi e, dünyası üzerine yapıyoruz. Çünkü işte çizgi romandan veya aynı zamanda çizgi filmden alınmış e, şeylerle karşılaşıyoruz. Kesinlikle ilk yapılan o retro filme müthiş saygımız var. Çağdaş olduğu için.
Ama mesela özellikle ilk film yani retro ilk film şeydi abi ee, karanlıktı biraz.
Evet.
Güzeldi yani mükemmeldi yani bir de har
Farklı bir havası vardı ve cezbediyordu. Tamam, çizgi filmin birebir yansıtmıyordu belki ama Casey Jones bile aslında neredeyse çizgi filmdekine benzetilmeye çalışılmış. April O'Neil de keza öyle.
güzel. Aynen.
Yani bir, bir şey var. O, o çağın vermiş olduğu bir ruh mu diyelim buna? Veya bizim o zamanki düşüncemizin böyle bize e, şu anda gerçekten müthiş bir haz vermiş olduğunu mu anlatmaya çalışıyor bilmiyorum ama gerçekten de bence şey değil, çocukluktan kalan bir şey değil bu. Bu o dönemin özelliğiyle alakalı.
Ve filmin ya okey ama film zaten ya zaten zaten oraya Rocksteady Bebop koyuyorsun. Krang'i koyuyorsun.
Aynen.
Ama o drone ne hani? Ama şu- yani mesela telefonlarındaki melodi benim hoşuma gitti biliyorsun.
İşte mesela uymamış yani abi. O uymamış yani. O, o.
Hani çizgi filmin melodisi vardı ya.
Ha. O evet, orada bir gö- orada bir ufak bir şey yapmışlar.
O güzeldi.
Orada bir gönderme değil değil de metafor mu diyelim buna. Yani orada bir e, o enstaneyi yaşatmak istemişler. Ama
O benim o beni güldürdü. Yalan atmayayım yani ne yalan söyleyeyim güldürdü. Peki sana şöyle söyleyeyim. O zaman filmle ilgili karakterleri konuştuk. Biraz Krang'i konuşalım mı abi? Çünkü biliyorsun hani biz seninle ortak bir şeyimiz var. Ee, özelliğimiz var. Biz villainları seviyoruz abi.
<laughs> evet, villainları seviyoruz ya.
Kötü karakterleri seviyoruz.
Herkes mesela çocukluğunda iyi karakterlerin üzerine yönelmiş ama biz hem iyi hem kötü. Çünkü ayrım yapmıyoruz. Villainların da kendilerine öz- özgün bir dünyası var çünkü.
Ya onunla, ya adam boşuna villain olmuyor yani.
Evet, bir sebebi var. Hiçbir zaman bir villain boş yerine villain olmaz. <laughs> Yani bu çok önemli.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Kesinlikle altyapıda yatan bir şey var.
Yani. Aynen. E, Krang zaten sadece <laughs> beyinden oluşuyor bir kere.
<laughs> Bu çok iyiydi.
<laughs> Mükemmel bir fikir yani. Filmde çok güzel. Ben Krang gördüğüm zaman hatırlıyorsun benim tepkim.
Aynen.
Ben böyle oha falan dedim.
Evet.
Dedim işte yani siz zaten trailer'dan biliyorduk Krang'in olacağını ama ben Krang'i bu kadar net görmemiştim.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Bir de o şey de hoşuma gitti. Böyle sokmaya çalışırken Krang böyle şekilden şekle giriyor. Oradaki espri de hoşuma gitti.
Evet.
Sonra ama Krang sonra bir şekilde abi on saniyede yani yendiler.
Yok oldu ya. Yok oldu. Bir, bir kere Krang zaten uzun süredir o serinin neredeyse şeyini oluşturmakta, yani kötü karakter başını oluşturmakta.
Ama
Tamam, ilk önce Shredder vesaire falan da var çizgi filmin ilk bölümlerinde. İlk çizgi film serisinin ilk bölümlerinde.
hı hı.
Belki hatırlarsın bilmiyorum ama e, yani devreye sonradan giriyor Teknodrom.
Evet hatırlıyorum aynen.
Yani bütün o olaylar aslında Shredder'ın aslında zaten kendiliğinden bir çetesinin olması vesaire falan, bu aslında filmde de işmiş. Yani Shredder orada Teknodrome'la birlikte olan bir karakter değil aslında, tamam. Bunu bilmemiz lazım.
Daha önceden var mıydı?
Daha önceden vardı. Ama şöyle bir şey, çok kısa bir süre hemen giriyor devreye. Daha fantastik bir unsuru katma açısından o dönemin yapımcıları o şekilde düşünmüş ve bu çizgi diziyi bu şekilde tasarlamış.
Aynen güzel.
Şimdi şöyle bir şey var. Abi şöyle kötü bir şey var. Hani kötü müyüm bilmiyorum. Sinema dünyası için iyi olabilir ama bizim için, hayranlar için, yani üçüncü filmde belki toparlarlardı gibi düşünüp filme böyle ve seriye sadık kalmaya çalışanlar için kötü bir haber. Film, film olmayacak abi, çekmeyecekler. Çünkü bok gibi yani tutmamış abi, olmamış.
Yani tabii ki canım, maalesef.
Olmamış. Çok zarar uğramış herifler. Rakamları bilmiyorum şimdi, bakmam lazım. Ki onunla ilgili de bir araştırma yapabilirsiniz. Rakamlarla ilgili.
Çok da merak ediyorsanız yine sizin için araştırırız. Sorun değil yani.
<laughs>
Ha bu arada şey, gerçekten üçüncüsünü kesinlikle çekmeyecekler.
Çekmeyecekler.
O bir gerçek ya. Bunu, bunu kabullensin herkes. Kesinlikle beklemesin. Olmayacak çünkü. Olmasın da ayrıca bu şekilde olacaksa, aynı bu e, moddan gideceklerse bence zaten olmasın abi.
Aynen olmasın.
Kesinlikle olmamalı.
Oyuncaklarımızı gösterdik. İşte biramızı içtik vesaire. Eğlendik. Güzeldi. O filme kaç veriyorsun abi onun üzerinden? Hadi söyle.
Ee, işte bu biraz zor bir soru ama gerçekten bazı kriterleri göz önünde bulundurmak gerekirse, hiç değilse işte ne bileyim eskiye yönelmeye yönelmişler. <laughs> Yönelmeye yönelmişler diyelim en azından.
<laughs> Ben de
<laughs> Ama o, o yine de iyi bir şey çünkü birinci filme istinaden e, özellikle bu gerçekten e, şimdi üzerine gerçekten birinci film gerçekten çok kötüydü.
<laughs>
Çok kötüydü birinci remake. O yüzden e, diyorum ki o birinci remake'tekinden iyi olduğu için, hiç değilse geçmişe biraz yönelmeye çalışmaları e, söz konusu olduğu için bu filme ben on üzerinden tam beş veriyorum.
Ben de şu an kaç veriyorsun? <laughs> Ben de böyle dokuz vereceğim falan. O kadar anlattın, övdün övdün.
<laughs> Ancak beş abi.
beş miydi abi?
Çünkü öbürü eksi falan yani o derece. Aynen öyle abi.
<laughs> Aynen ya. Ee, ben o filme ben de beş buçuk veriyorum. Ben buradan abi buradan bütün herkese selamlar.
Sizden de olabilir. Yüksek verebilirsiniz yani.
<laughs> Michael Bay'e de abi özel olarak e, çocukluğumuzdan uzak durmasını istiyorum. Lütfen ama git yani.
Evet, artık bulaşmasın.
Bırak.
Aynen, artık bıraksın.
Şu an daha bir şöyle söylenti var. Thundercats'i yapacakmış ama bilmiyorum hani ne kadar doğru.
Lütfen ee, başına kötü bir şey gelsin.
Thundercats <laughs> Çekip çekeme.
<laughs> Yapamasın, çekemesin.
Tuvaletteyken ev telefonu çalsın da yetişeme, he mi Erdal?
Thundercats'i kat dediği an elektrik kesilsin abi, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
<laughs> Evet, bizden bu kadar.
Aynen.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz yine bizi izlediğiniz için. Ee, ve izlemeye devam edin çünkü biz de devam edeceğiz yapmaya.